Merhabalar. Şimdi Türkiye tarihiyle ilgili sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Birinci sorudan hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu Selçuklu Devleti'nin bu hızlı ilerleyişinin nedenlerinden birisi değildir? Bakalım metnimize. 1071 Malazgirt Savaşı'ndan sonra Oğuzlar Anadolu'da beylikler kurmuş. Kısa bir süre sonra Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'da büyük bir güç olarak ortaya çıkmıştır. Türkiye Selçuklu Devleti ile ilgili sorumuz. A seçeneği Anadolu'nun Bizans, Sasani savaşları nedeniyle harabeye dönmesi. Evet, Anadolu Bizans ve Sasani savaşları ile yıllarca harabeye dönmüştü. Anadolu'da bir merkezi otorite boşluğu olmuştu. Bu yüzden Türklerin Anadolu'ya ilerlemesi kolaylaşmıştı. B seçeneğine baktığımız zaman Bizans İmparatorluğu'nun Anadolu'da otoritesini kaybetmesi. Evet, yine aynı şekilde A seçeneğiyle bağlantılı bu ikisi olur. C seçeneği ise Anadolu'nun doğusunda Ermeni ve Gürcü prensliklerinin kurulmuş olması. Tamam, bu da var. Anadolu'nun doğusunda Ermeni ve Gürcü prenslikleri zaman zaman Bizans'a karşı isyan etmektedirler. Bu yüzden bu da olur. D seçeneği Anadolu halkının Ermeni, Rum, Süryani gibi pek çok farklı unsurlardan oluşması. Şimdi Anadolu halkı bunlardan oluşuyorsa görüldüğü üzere bir milli birlik yok, dini birlik yok. Ondan dolayı yine sıkıntıdır ve Anadolu Selçuklu Devleti rahatça ilerler. Fakat E seçeneğine baktığımız zaman Moğol saldırılarıyla Anadolu'da bir otorite boşluğunun oluşması olamaz. Çünkü Moğol saldırıları Anadolu Selçuklu Devleti kurulduktan çok sonra olan bir olay. Biz 1071'de bahsediyoruz. Yani 11. yüzyılda. Moğol saldırıları 13. yüzyılda oldu. Daha 200 yıl var. Ondan dolayı cevabımız E seçeneğidir. Hemen diğer soruya geçelim. Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesinde Pasinler, Malazgirt, Miryokefalon savaşlarından hangilerinin etkisinin olduğu söylenebilir diyor. Şimdi bu savaşlara baktığımız zaman Pasinler Savaşı 1048 yılında oldu. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında olmuştur. Bu Pasinler Savaşı'nın diğer adı Hasan Kale Savaşı'dır. Hasan Kale Savaşı'dır. Savaşı. Niye Hasan Kale Savaşı deniliyor? O dönemde Pasinler Savaşı olduğu zaman Büyük Selçuklu Devleti hükümdarı Tuğrul Bey yeğeni Hasan'ı göndermişti. Şehzade Hasan'ı ve bu Pasinler Ovası'nda bir kalede, o kalenin önünde Hasan savaş esnasında şehit oluyor. Ondan dolayı bu savaşın diğer adına Hasan Kale Savaşı denilir. 1071 yılındaki Malazgirt Meydan Savaşı'mız var. Malazgirt Meydan Savaşı ise yine Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapıldı. Bu savaşta Selçuklu Devleti'nin hükümdarı Sultan Alparslan, Bizans'ın başındaki ise Romen Diyojen'dir. Ve bu savaşı da Büyük Selçuklu Devleti kazanmıştır. Miryokefalon Savaşı'na gelecek olursak bu savaş 1176 yılında oldu. Bu Miryokefalon Savaşı tabi 2. Kılıç Arslan döneminde Anadolu Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapıldı. Şimdi Pasinler ve Malazgirt Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında, Miryokefalon Savaşı ise Anadolu Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılmıştır. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesinde savaşlardan hangisinin etkisinin olduğu söylenebilir. Pasinler Savaşı ile Anadolu'nun kapısı Türklere aralandı. Malazgirt Savaşı ile Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı. Artık Anadolu Türk yurdu olmaya başladı ve Türk tarihi yazılmaya başladı Anadolu'da. Miryokefalon Savaşı ile resmen Anadolu'nun tapusu alındı ve artık Anadolu tamamen ve kesin kes Türk yurdu olmaya başladı ve bu Miryokefalon Savaşı ile Bizans savunmaya, Selçuklular yani Türkler ise taarruza geçti. Yani cevabımız E seçeneği der. Üçüncü sorumuza geçeriz. Aşağıdakilerden hangisi 1071 Malazgirt Savaşı sonrası kurulan Türk beyliklerinden birisi değildir? Menteşeoğulları, Saltuklular, Danişmentler, Artuklular, Çaka Beyliği demiş. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan 5 tane devlet vardır. Bunlara birinci beylik denir. Bu 5 tane beylik Danişmentliler, Artuklular, Mengücekliler, Saltuklular ve Çaka Beyliği'dir. Bunlara baktığımız zaman Menteşeoğulları. Menteşeoğulları birinci Türk beyliklerinden değil, ikinci Türk beyliklerindendir. İkinci Türk beylikleri de Köse Dağı Savaşı'ndan sonra kuruluyor. Bu devletlerle ilgili baktığımız zaman Saltuklular ilk kurulan devlettir. Saltuk Bey tarafından kurulmuştur. Erzurum dolaylarındadır. Önemli mimarlarına baktığımız zaman Mama Hatun Külliyesi var. Camilere baktığımız zaman Ulu Camii var, önemlidir. Danişmentliler Kayseri Sivas çevresinde kuruldu. Artuklular Mardin çevresinde, Çakabeyli de İzmir çevresinde kuruldu ve Çakabeyli denizcilikle uğraşan bir beyliktir. Bu kısa bilgileri de verdikten sonra dördüncü sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin Türk tarihine yaptığı hizmetlerden biri değildir? İlk Türk beylikleri diyor. Yani o 5 tane az önceki saydığımız beylikler. A. Anadolu'da Türk nüfusunun artırmaları. Evet, bunlar Anadolu'da Türk nüfusunu artırdılar. Bu olur. B. Anadolu'da İslamiyet'i yaymaları. Evet, bu da var. Türk İslam. C seçeneği Türkiye Selçukluların Anadolu'da ilerleyişini kolaylaştırması. Evet, bu da oldu.
D. Moğollarla savaşarak Anadolu'nun işgaline engel olmaları, bu olmaz. Çünkü bu devletler ilk Türk beylikleri 1071 Malazgirt döneminde kurulur ve Moğol saldırıları 13. yüzyılda. Bunlar 11. yüzyılda olduğu için arada bir 200 yıl var. Bu olmaz. E seçeneği ise Anadolu'da pek çok Türk İslam eseri bırakmaları. Evet, bu da var. Beşinci sorumuza geçtiğimiz zaman aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden kalan eserlerden birisi değildir? Yağıbasan Medresesi Anadolu'da Danişmentler döneminde yapılmış bir medresedir. Bu var. Mama Hatun Türbesi. Mama Hatun Türbesi de Saltuklulardan kalma bir eserdir. Evet, bu da var. İshak Paşa Sarayı demiş. İshak Paşa Sarayı Osmanlı Devleti döneminde, 4. Murat döneminde tamamlandı. Ondan dolayı cevabımız C. Diğer seçeneğe baktığımız zaman Divri Ulu Cami. Divri Ulu Cami Mengüceklilere aittir. Ve E. Malabadi Köprüsü de Artuklulara aittir. Ondan dolayı cevabımız C. İshak Paşa Sarayı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İlhanlılar için söylenemez? Açıklamamıza baktığımız zaman Moğollar Cengiz Han'ın ölümünden sonra dört kola ayrıldılar. Bu dört koldan biri İlhanlı Devleti idi. İlhanlı Devleti 1243 Kösedağ Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Devleti'ni yenilgiye uğrattıktan sonra Anadolu'yu işgal ederek kültür merkezi olan şehirleri tahrip etmiştir. 1258 yılında ise Bağdat'ı alarak Abbasi Devleti'ne son vermiş. Burada da aynı yağma ve katliamı yapmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İlhanlılar için söylenemez? A. Anadolu üzerindeki baskılar artmıştır. Evet. Burada açıklaması var. Anadolu'yu işgal etti. Bu var. B seçeneği Abbasi Devleti'ni ortadan kaldırmışlardır. Abbasi Devleti'ne son verdi diyor. Bu da var. C. Türk İslam devletleri üzerinde büyük bir yıkıma neden olmuştur diyor. Anadolu'yu işgal ediyor diyor. Bu da var. D. Moğol Devleti'nin parçalanmasına neden olmuştur. Bu olmaz. Bu dört koldan biri İlhanlı Devleti. Cengiz Han ölümünden sonra dört kola ayrılmıştır diyor. Yani Moğol Devleti'nin parçalanmasına neden olmuştur anlamı çıkmaz. Cevabımız çıktı. Cevabımız D seçeneği. E seçeneğine baktığımız zaman Türk İslam eserine büyük zararlar vermiştir. Türk İslam eserlerine de büyük zararlar vermiş mi? Anadolu'yu işgal ederek kültür merkezi olan şehirleri tahrip etmiştir dediğine göre bu seçenek de var. Yani cevabımız D seçeneği oluyor. Yedinci sorumuz bize ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nde Alaaddin Keykubat dönemi olayları arasında yer almaz? Alaaddin Keykubat Alanya'yı fethetti diyor. Alanya'yı fethetmesi. Evet, Alanya'yı fetheden kişi Alaaddin Keykubat'tır. B. Yassı Çemen Savaşı'nın yapılması 1230 yılında Harzemşahlar ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında Yassı Çemen Savaşı yapıldı ve Alaaddin Keykubat dönemi bu da var. C. Kırım'ın Sudak Limanı'nı ele geçirmesi. Bu da Alaaddin Keykubat döneminde.
D. Sinop fethedilerek buraya Türkmenlerin yerleştirilmesi. Sinop'u fetheden Alaaddin Keykubat değil, İzzettin Keykavus'tur. İzzettin Keykavus. E seçeneği Moğol istilasına karşı Eyyubi ve Abbasilerle ittifak yapması. O zaman cevabımız D seçeneği Sinop fethedilerek buraya Türkmenlerin yerleştirilmesi seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinden kalan eserlerden birisi değildir? Aslında bu soruyu çözdük. Yine çözelim. Yağıbasan Medresesi, Mama Hatun Türbesi, İshak Paşa Sarayı, Divri Ulu Camii, Malabadi Köprüsü. Yağıbasan Medresesi Danışmentlere ait dedik. Mama Hatun Türbesi Saltuklulara, İshak Paşa Sarayı Osmanlı Devleti'nde 4. Murat döneminde yapıldığını söyledik. Cevabımız C. Divri Ulu Cami Mengüceklere ait, Malabadi Köprüsü Artuklulara aittir. Türkiye Selçuklu Devleti döneminde yapılan aşağıdaki faaliyetlerden hangisinin İslamiyet'i yayma ve koruma amacı taşıdığı söylenemez? A. Süleyman Şah'ın Bizans ile mücadele ederek İznik'i fethetmesi. İznik'i fethetmesi Süleyman Şah'ın, evet, bu İslamiyet'i yayma amaçlı söylenir. Çünkü İslamiyet'i yaymak için Anadolu'nun tamamını ele geçirmek ister ve bu da normaldir. Zaten eğer Hristiyan bir ülkenin savaşıyorsan zaten asıl nihai hedefin İslamiyet'i yaymaktır. Bu olur. B seçeneği Bizans'ın kışkırtmaları neticesinde 1. Kılıç Arslan'ın Çaka Bey'i öldürmesi. Çaka Bey 1. Kılıç Arslan'ın kayınbabasıdır ve Bizans kışkırttığı için bu beyliği yok etti. Çaka Beyliği çok kısa bir sürede tarih sahnesinde bulundu. Ama Çaka Bey Türk. 1. Kılıç Arslan Türk. Çaka Bey Müslüman. 1. Kılıç Arslan da Müslüman. Ondan dolayı İslamiyet'i yayma ve koruma gibi bir amacı olmaz. Yani cevabımız B seçeneğidir. Diğer seçeneklere de baktığımız zaman 1. Mesud'un 2. Haçlı Seferi'nde Haçlıları durdurması. Bu da var. Haçlılarla savaşmış. D seçeneği 1. Alaaddin Keykubat'ın Trabzon Rumları ile mücadele etmesi. Trabzon Rum diyor. Bu da var. E seçeneği 2. Kılıç Arslan'ın Miryo Kefalan Savaşı'nda zafer kazanması. Bu da Bizans'la savaşıyor ve bu da var. Kavimler Göçü. Kavimler Göçü ne zaman oldu? 375 yılı. Kavimler Göçü Avrupa'da çok önemli değişikliklere sebep olmuştur. Özellikle siyasi yapıda feodalite rejimi Orta Çağ'a damgasını vurmuştur. Feodalite yani derebeylik, toprağa bağlı ekonomi sistemdir. Aşağıdakilerden hangisi Avrupa'da feodalitenin güç kaybetmesine ortam hazırlayan etkenlerden birisidir? Talas Savaşı demiş. Talas Savaşı ile feodalitenin hiçbir ilgisi yok. Talas Savaşı 751 yılında Çinliler ile Çinliler ile Abbasiler, Müslümanlar arasında yapılan savaştır. Türk İslam tarihi bu dönemden itibaren başlamıştır. Cevabımız B. Haçlı Seferi'dir. Kavimler göçü Avrupa'da çok önemli değişikliklere sebep olmuştur. Özellikle siyasi yapıda feodalite rejimi Orta Çağ damgasını vurmuştur. Feodalitenin güç kaybetmesine ortam hazırlayan etken diyor. Şimdi feodalitenin güç kaybetmesine sebep olan Haçlı Seferleridir. Çünkü bu feodal beyler, yani derebeyleri Haçlı Seferlerine katıldılar. Zenginliklerine zenginlik katmaya çalıştılar fakat birçoğu seferlerde öldü. Ondan dolayı tekrardan memleketlerine dönemediler ve feodalite güç kaybetti. Krallıklar güç kazanmaya başladı. Yani cevabımız Haçlı Seferi. Reform hareketleri diyor. Reform hareketleri 1500'lü yılların ortalarına doğru yoğunlaştı. 30 yıl savaşları ise 30 yıl savaşları 1618 1648 yılları arasında Katolikler ve Protestanlar arasında yapıldı. Savaşı Protestanlar kazandı. Özellikle de Almanlar bu savaşta başarı gösterdi. Protestan Almanlar ile İspanyol ve Portekizli Katolikler savaşmıştır ve Protestanlar kazanmıştır. Rönesans ise İstanbul'un fethinden sonra gerçekleşti. İtalya'da ortaya çıktı. Yani bizim cevabımız B. Haçlı Seferi'dir. 11'e baktığımız zaman Orta Çağ'ın en büyük siyasi ve askeri olaylarından biri Haçlı Seferi'dir. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı Seferi'nin Türk İslam dünyasında meydana getirdiği önemli sonuçlardan birisi değildir? A. Türklerin İslam dünyasındaki saygınlığı arttı mı? Evet, arttı. B. Suriye ve Filistin toprakları tahrip edildi mi? Edildi. Doğru. C. Türklerin batıya ilerleyişi bir süre durdu. Evet. Çünkü Haçlı Seferi'nden dolayı daha kendimizi toparlamaya çalışmamız ve henüz Avrupa'ya doğru açılamamamız gerçekleşti. Doğru. D. Kutsal yerler Müslümanların egemenliğinde kaldı. Evet. Özellikle de Urfa, Kudüs gibi yerler, Trablus gibi yerler Müslümanların ellerinde kaldı. Hatta 2. Haçlı ve 3. Haçlı seferlerinde bunu işlemiştik. E. Katolik ve Ortodoks kiliseleri arasında ayrılık derinleşti. Bunların arasındaki ayrılık 1054 yılında derinleşti. Katolik ve Ortodoks kiliseleri hatta birbirlerinden kesin olarak ayrıldılar. Haçlı seferlerine baktığımız ise 1096 yılında başlıyor. Bunlar 1054 yılında ayrılıyor. Yani tarihsel olarak aralarında bir 30-40 yıl var. Ondan dolayı bu olmaz. Cevabımız E seçeneğinde mevcuttur. Bu yardım aşağıda verilen gelişmelerden hangisinin başlamasında etkili olmuştur? Türklerin Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'yu yurt haline getirmeleri üzerine Bizans Avrupa'dan yardım istemiştir. Ve Bizans Avrupa'dan yardım ister ve böylece Haçlı Seferleri başlar. Hatta 4. Haçlı Seferlerinde de Bizans yardım ister ve Haçlılar 4. Haçlı Seferi'nde Müslümanlara saldıracakları yerine Bizans'a saldırır ve Haçlı Seferi'nin Amacı sapar. Yani 4. Haçlı Seferi amacından sapmış bir Haçlı Seferidir. Diğer seçeneklere baktığımız zaman 100 yıl savaşları Fransa ile İngiltere arasında yapılmıştır ve 116 yıl sürmüştür. Moğol istilası 13. yüzyıl dedik. 1200'lü yıllar. Coğrafi keşifler 1500'lü yılların başında başlıyor. Kavimler göçü de 375 dedik. Ve ilk 12 soruyu çözdük. Hemen diğer sorulara geçelim. Aşağıdaki uygulamalardan hangisinde Türkiye Selçuklu Devleti Büyük Selçuklu Devleti'nden farklılık göstermiştir? Türkiye Selçuklu Devleti devlet idaresiyle alakalı pek çok özelliği kendisinden önceki Türk İslam devletlerinden, özellikle de Büyük Selçuklulardan örnek almıştır. Bu uygulamalardan hangisi farklıdır diyor bize. A seçeneği ülke topraklarının hükümdar ailesinin ortak malı olarak görüldüğü veraset anlayışı. Bu ortaktır. Zaten tüm Türk devletlerine ortaktır. Burada bir hata yok. B seçeneği hükümdarların görev ve yetkileri. Bu da aynı. Hükümdarlar mutlak otoriterdir. Her devletimizde vardı. Bu da olamaz farklı olarak. Hükümdarların alametlerinde. Hükümdarların alametleri de ortaktır. Örneğin kılıç kuşanması, cumalarda atlarına hutbe okutması her Türk İslam devletinde mevcuttur. Burada da bir farklılık yok. D. Merkez ve toprak yönetiminde. Evet, merkez ve toprak yönetiminde tüm merkezi bir otorite var. Hükümdar baş yöneticidir ve toprak yönetimi topraklarda tamamen devlete aittir. Hükümdara aittir aslında. Burada da bir sıkıntı yok ama E seçeneğine baktığımız zaman hükümdarların kullandığı Farsça unvanlar. Şimdi Büyük Selçuklu Devleti hükümdarların isimlerine bir baktığımız zaman Selçuk Bey, Selçuk, Tuğrul, Çağrı. Gördüğümüz gibi hep Türkçe isimler. Sencer, Sencer. Ama Anadolu Selçuklu Devletlerine baktığımız zaman İzzettin Keykavus, Alaaddin Keykubat, Rükneddin Mesut gibi hep Farsça, yani İran dilinden ünvanlar var. O da İran'dan etkilendiklerini gösterir ve cevabımız E seçeneğidir. Hükümdarların kullandığı Farsça ünvanlar. Yukarıda Türkiye Selçuklularıyla ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur? 1. Ticaret yollarına kervansaraylar yapmıştır. Günümüz dinlenme tesisleri gibi düşünülebilir. Evet, bu var. 2. Önemli liman şehirlerini fethetmiştir. Alanya, Antalya, Sinop, Sudak, bu da var. 3. Gümrük vergilerini yükselterek hazinenin gelirini artırmışlardır. Yanlış. Gümrük vergilerini düşürüyorlar. Hatta birçok devletten gümrük almıyorlar ki ticaret daha genişlesin diye. Bu olmaz. Dördüncü seçenek ise kendi topraklarında saldırıya uğrayan bazı kervanların zararını tanzim ederek sigorta sistemini kullanmışlardır. Evet, bu da var. O zaman cevabımız 1, 2 ve 4. 1, 2, 4 B seçeneğinde mevcuttur. Üçüncü sorumuza bakalım.
Üçüncü soru bizden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nde mali işlerle ilgilenen divandır? Mali işlerle ilgilenen divanımız Divanı İstifadır. Öncelikle bunu bir işaretleyelim. Divanı İstifa mali işlerle ilgilenir. Peki diğer divanlarımız ne? Divanı Arz askeri işlere bakar. Divanı İşraf devletin idari ve mali konusunda denetimini sağlar. Divanı İnşa yazışmalarla ilgilenir. Bunun diğer adı Divanı Tuğra'dır. Bu yazışmalarla, iç ve dış yazışmalarla. Divanı Pervane ise toprakların, gelir giderlerin kayıtlarıyla ilgilenen divandır. Divan dediğimizde günümüz meclistir aslında. Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk madeni parası hangi hükümdar döneminde basılmıştır? Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk madeni parası 1. Mesut döneminde basılmıştır. İlk altın ve gümüş deseydi bu da Kılıç Arslan olacaktı. Altın, gümüş, gümüş, Kılıç Arslan. Mesut döneminde ise madeni para. Madeni para. 5. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti döneminde fethedilen yerlerden birisi değildir? Antalya Gıyasettin Keyhüsrev döneminde fethedildi. Sinop İzzettin Keykavus, Sudak ve Alanya Alaaddin Keykubat döneminde fethedildi. Trabzon ise Fatih Sultan Mehmet döneminde fethedildi. Ondan dolayı cevabımız Trabzon'dur. Altıncı sorumuza geçtiğimiz zaman aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin ticaret yaptığı ülkelerden değildir diyor. Türkiye Selçuklu Devleti ticarete büyük önem vermiş, birçok ülkeyle ticari ilişkilerde bulunmuştur. İran'la yaptı, Gürcistan'la yaptı, Bizans'la yaptı, Ermenistan'la yapmadı. Ermenistan'la yapmadı. Çünkü Ermenilerle o dönemde pek bir ilişkimiz yok. Ermeniler de zaten Türkiye Selçuklu Devleti'nin boyunduruğu altında, onların emirlerinde yaşayan bir halk. Venedik'le yaptı. Onun için cevabımız Ermenistan'dır. Ermenistan, hatta o dönemde Ermenistan bile diyemeyiz. Yani Ermeni topluluğu dememiz daha mantıklı olur. Yedinci sorumuza geçtiğimiz zaman karşımıza böyle bir bilgi çıktı. Şimdi bu bilgilere bakalım. Bunlardan hangisi yanlış verilmiştir diyor. Divanı mezalim. Mezalim kelimesi zalim kelimesinden aklımıza gelmeli. Ağır siyasi suçlara bakar ve halkın şikayetlerini dinler. Bu doğru mu? Doğru. Burada bir sıkıntı yok. Vakıf toprak. Gelirleri halkın ihtiyaç duyduğu dini kurumlar ve hayır kurumlarına aktarılan topraklardır. Doğru. Vakıf topraklar. Bunda da bir sıkıntı yok. Naip, hükümdar adına devlet işlerine vekalet eden temsilcidir. Yani hükümdarın yardımcısıdır. Bu da doğru.
4. Emiri Dad, örfi mahkemelerin başında bulunan görevlidir. Emiri Dad, örfi mahkeme. Yani iki mahkeme var. Bir şer'i mahkeme, iki örfi mahkeme. Şer'i mahkemenin başında kadı, örfi mahkemenin başında da emiri dad bulunur. Bu da doğru. 5. Hassa askerleri demiş. Açıklaması neymiş? Halkın topraklarını ekip biçmesi sonucu bölgede oluşan dirliklerle geçinen sipahi askerleridir. Hayır. Hassa askerleri doğrudan hükümdara bağlı ordudur. Bu açıklama ise halkın toprağını ekip biçmesi sonucu bölgede oluşan dirliklerle geçinen sipahi askerleri, yani bu aslında ikta sistemidir. Bunun açıklaması bu. İkta sistemi. O zaman cevabımız 5 olacak, yani E'dir. Diğer sorumuza geçelim. Anadolu'da en güzel örnekleri 12. ve 13. yüzyıllarda inşa edilen genellikle altıgen, sekizgen, dairesel planlı ve külah tipi çatı ile örtülen anıt mezar yapısı aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız kümbettir. Diğer seçeneklere bakmadan önce bir kümbeti işaretleyelim. Kümbetin açıklaması zaten yapıldı. Diğeri ne? Türbe. Türbe önemli kişilerin, halk arasında sevilen kişilerin mezarlarıdır. Ziyaret edilme amaçlı yapılmıştır. Zaviye ve tekke ve imarat. Şimdi imarat ne? İmaret ya da imarat da denir. Bu yoksullara yemek dağıtan kurumdur. Aşevidir. Tekke önemli kişilerin, şeyhlerin insanlara, dervişlere, oradaki halka dinlerini anlattıkları, İslamiyet'i yaydıkları, orada barındıkları, orada kaldıkları büyük yerlerdir. Zaviye ise tekkenin daha küçük halidir. Genellikle kırsal yerlerde bulunur. Dedik ve diğer sorumuza geçtik. Evet, 9. sorumuza bakalım. Moğol istilası Türkiye Selçuklu Devleti'nde 1. Ülkede Türkmen nüfusunun artmasına, 2. Doğu sınırlarında güvenlik tedbirlerinin artırılmasına, 3. Anadolu'da Türkleşme sürecinin kazanılmasına durumlarından hangileri üzerinde etkili olmuştur? Şimdi Moğol istilası olduğu için özellikle bahsettiğimiz bir savaş vardı. Moğollar ile Anadolu Selçuklu Devleti savaşıyor. Kösedağ Savaşı. Ondan sonra Anadolu'ya bir Moğol saldırıları başlıyor. Ondan dolayı o bölgelerde özellikle Azerbaycan dolaylarında, İran dolaylarında yaşayan Türk halkı Anadolu'ya göç ediyor ve ülkede Türkmen nüfusu artıyor. Bu var. Doğu sınırlarında güvenlik tedbirinin artırılması. Zaten Moğolların tehlikesi nereden gelecek? Doğudan gelecek. Bu da olur. 3. Anadolu'da Türkleşme sürecinin hız kazanması. Aslında Türkmen nüfusu artarsa Türkleşme süreci de hız kazanır. Yani cevabımız 1, 2, 3 E seçeneğidir.
Evet, 10. sorumuza bakalım. 13. yüzyılın ilk çeyreğinden sonra Anadolu'da Türk nüfusunda yaşanan hızlı artış neden aşağıdakilerden hangisidir? 13'ü duyduğumuz zaman direkt vereceğimiz cevap Moğol istilasıdır. Haçlı Seferi'ne baktığımız zaman biz bir seçeneğimizi işaretleyelim. Ondan sonra hemen Haçlı Seferlerini dün de konuştuk. Toplamda irili ufaklı 8 tane Haçlı Seferi vardı. İlk 4'ü önemliydi demiştik. Birinci Haçlı Seferi'nde sadece başarılı oldular. İkinci Haçlı Seferi'nin sebebi İmadeddin Zengin'in Urfa'yı alması. Üçüncü Haçlı Seferi Selahaddin Eyyubi'nin Kudüs'ü alması. Dördüncü Haçlı Seferi hedefinden sapan bir Haçlı Seferi demiştik. Bunu konuşmuştuk. Malazgirt Savaşı 1071 yılında Romen Diyojen eşliğindeki Bizans İmparatoru ile Alparslan eşliğindeki Büyük Selçuklu Devleti arasında yapıldı. Savaşı Büyük Selçuklu Devleti kazandı ve Türkiye tarihi yazılmaya başladı. Anadolu'nun kapısı Türklere açıldı demiştik. Hıttin Savaşı 3. Haçlı Seferleri esnasında Selahaddin Eyyubi'nin ordusu ile Haçlar arasında yapıldı. Selahaddin Eyyubi kazanmıştı. Aynı Calut Savaşı 1260 yılında yapıldı. Memlüklüler ile Moğollar arasında yapıldı ve Moğolların ilk yenilgisidir. Ve bu aynı Calut Savaşı'ndan sonra Moğolların Türkler üzerindeki baskısı azalmıştır demiştik. 11. soruya bakalım. Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılışında aşağıdakilerden hangisi rol oynamamıştır? A. Taht kavgaları ve merkezi yapının zayıflaması. Bu zaten her devletin yıkılmasında etkili olur. Bu var. B. Kösedağ Savaşı'nın ortaya çıkardığı siyasi ortam. 1243 Kösedağ Savaşı'ndan sonra ne oldu? Moğol istilası Anadolu'ya etki etti ve bundan dolayı da devlet yıkılmaya yüz tuttu. Evet, bu da var. C. Babailerin zararlı çalışmaları. Bu da var. Babai isyanları çıktı. Bu da var. Uç beyliklerinin bağımsızlık çalışmaları. Zaten Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılışına doğru yeni beylikler kuruldu. Bu da var. Hasan Sabbah olayı devleti yıpratması. Hayır, Hasan Sabbah olayı Türkiye Selçuklu Devleti'nin değil de Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılmasına sebep oldu. Ondan dolayı cevabımız E. Son sorumuza bakalım. 1243'te yaşanan Kösedağ Savaşı'nın aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez. A. Anadolu'da Türk beyliklerinin kurulması. Evet, bu var. İkinci Türk beylikleri kuruldu. B. Türkiye Selçuklu Devleti'nin yıkılış sürecine girmesi. Evet, bu da var. 1243'ten sonra Türkiye Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girer ve 1308 yılında devlet yıkılır. C. Baba İshak isyanının çıkması. Baba İshak isyanı şimdi bu olmaz. Bu olmaz çünkü Baba İshak isyanı 1240 yılında oldu. Soruda bize diyor ki 1243'te yaşanan Kösedağ Savaşı'nın aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili oldu? Yani hangi seçenek Kösedağ Savaşı'nın sonucu değildir diyor. Şimdi bu Kösedağ Savaşı'ndan önce olduğu için onun sonucu olamaz. Yani cevabımız C.
D'ye baktığımız zaman Anadolu'da sosyal ve ekonomik hayatın durgunlaşması. Evet, bu da sonucu. E. Batı Anadolu'da Türkleşme sürecinin hız kazanması. Bu da var. Çünkü Köse Dağı Savaşı'ndan sonra dediğimiz gibi Doğu tarafındaki İran, Azerbaycan dolaylarındaki Türkler Anadolu'ya geldi ve Türkleşme hız kazandı. Ha, bağımsız değiliz. Yani artık Moğol valileri devletimizi yönetmeye başlamış ama yine de bir Türkleşme var. Yani bir de olumlu baktığımız zaman böyle bir durum var. Yani cevabımız C. Baba İshak İsyanı. Tarihi 1240. Köse Dağı Savaşı'nın sonucu olamaz. Çünkü Köse Dağı Savaşı'ndan 3 yıl önce ortaya çıkmış bir isyandır. Evet, bundan sonra Osmanlı tarihi sorularını çözmeye geçeceğiz inşallah. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Tarihle kalın.